iki bin yirmi yirmi Ocağı'ndan itibaren başladığımız ilçe ilçe esnaf gezilerinin e, Zonguldak etabındayız. E, bildiğiniz gibi e, esnafın derdini, o esnaf dükkanı, esnafın işlettiği o dükkanda kadınlarımız, gen, işsiz gençlerimiz, eve ekmek götüremeyen emeklilerimiz e, ve e, yaşlılarımız, e, çiftçilerimizle karşılaşıyoruz. Onları dinliyoruz. Onlarla ilgili arkadaşlarımız çözüm önerileri geliştiriyor ve onları Türkiye'nin gündeminde tutmaya çalışıyoruz. Bu e, çerçevede bugün Zonguldak'tayız. Şimdi e, buradan e, diğer ilçelerimize gideceğiz ve e, çalışmamızı tamamlayacağız. Sorunuz varsa alabilirim.
Sayın Başkanım, e, Yom, Yomra Belediye Başkanı bir saldırı olmuş.
Evet, evet.
Bununla ilgili değerlendirme
Sabah e, belediye başkanımızla konuştuk. E, Allah'tan bir şey yok. E, şimdi e, tam olarak ne olduğuna dair bir fikrimiz yok. Yani kendisinin bir fikri yoktu. Ama Türkiye'de bunlar çok olağan hale geldi. Asıl sorgulanması gereken budur. Bu e, faillerin bulunup e, bu neydinin cevabının alınmayacağı bir Türkiye'de, alınmadığı bir Türkiye'de yaşıyoruz. Benim evim basıldı, failleri e, beraat etti. Sayın Kılıçdaroğlu e, lince uğradı, faili beraat etti. Şimdi böyle bir Türkiye'de Yomra Belediye Başkanımızın hem de ateşle e, yani e, kurşunla karşılaşması e, çok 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 vahim bir hadisedir. Allah korumuş, e, can, canına bir şey olmamış. Şimdi buradan asıl benim herkes adına ve İYİ Parti Genel Başkanı olarak söyleyeceğim şey şudur. Bir de eski İçişleri Bakanı olarak hem hakimlere, hem savcılara, hem kolluk güçlerinin yöneticilerine, siyasilere sesleniyorum. Her bir vukuat, e, linç, baskın, haksızlık hukuki olarak ortada bırakıldığı zaman, takipsizlik verildiği zaman, hiçbir hukuki ceza verilmediği zaman yarın sokakta insanlar gezemez hale gelir ve nitekim öyle. Bir başka şey daha olur. Bu devran döndüğü zaman, bu devran döndüğünde bu e, konunun arkasında durup hukuku işletmeyenler benzer durumlarla karşı karşıya kalırlar. Türkiye kabile devleti haline döner. Dolayısıyla devlet insanlığının, devleti e, yönetmenin ciddiyetinin önde olması gerekiyor ve ben bugün Türkiye'yi yönetenlere sesleniyorum. Bu tür olayların önünün kesilmesi için yapanın yanına kar kalmaması gerekiyor. Çok teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, şimdi Kanal İstanbul'la ilgili bugün bir gelişme yaşandı. yirmi altı Haziran'da temel atılması bekleniyor.
Bununla ilgili görüşünüzü alabilir miyiz?
Valla e, başından beri biz bir şey söylüyoruz. İstanbul'a ihanettir. Pek çok ihanet yapıldı bu ülkenin e, doğasına, insanlarına. Sonra hep çıkılıp özür dilendi. Allah'ım beni affet, milletim beni affet. Ama bu Kanal İstanbul bu af dilemelerinin çok ötesinde olur. Çünkü orada yaptığınız her, attığınız her adım bir daha geri dönülemeyecek derecede zarar verecektir. E, o nedenle e, buradan e, çarşamba günkü grup konuşmamda söylediğim gibi bu ihaleye girecek yerli yabancı herkese sesleniyorum. Beş kuruş bu iktidar gidiyor. Sandıkta vatandaşımızın oylarıyla, demokrasiyle gidiyor. E, seçimle gidiyor. Dolayısıyla beş kuruş alamazsınız. Bu netlikte söyleyeyim. Dolayısıyla e, burada e, bu ihaleye girmemeleri gerekiyor. Bu İstanbul'a da ihanettir, Türkiye'de ihanettir. İşte Marmara Denizi'nin e, deniz salyası denilen, müsilaj denilen şu anda korkunç bir doğa problemiyle karşı karşıya kalması gibi. İstanbul'a bunun yaptırılmasına, yapılmasına müsaade etmeyeceğiz.
Son olarak erken seçimle ilgili değerlendirme alabilir miyiz? Çünkü vatandaşların da sizin diyaloğunuz oldu. Orada da talepler oldu.
Evet, evet.
Neler dedi efendim?
Şimdi seçmen erken seçim istiyor. Ee, yani bizim, biz seçmenin sesiyiz. Muhalefet böyle bir şey. Halkın avukatı demek. Şimdi biz geliyoruz seçimlerde. Siz de seçmensiniz. Bize diyorsunuz ki biz size avukatımız tayin ettik. Bekleyin bakalım. İktidara da diyorlar, diyorsunuz ki hadi bizi yönetin. Biz sizin avukatınız olarak, vatandaşın avukatı olarak aynı zamanda iktidarı denetleyen, iktidarı yönlendiren, iktidara size size dair talepleri ileten bir pozisyondayız. Muhalefetin anlamı budur. Şimdi siz bana diyorsunuz ki, yani sizden bahsetmiyorum, seçmen diyor ki şey isteyin, seçim isteyin, dayanamıyoruz artık. Bu haksızlıklara dayanamıyoruz. Bakın kulak üstüne yatılıyor, bir sürü iddia var. Pek çok iddia var. Yolsuzluk üzerine iddia var. Bugün benim kulağıma bir hanımefendi eğildi, dedi ki bir evim var. Şimdi o videoları izliyor. Mesela bir e, video kanalın şeyde e, YouTube kanalında Atilla Uras'ın kızını izlemiş. Yani tankla bahçeye, otelin bahçesine girilmiş ya, orada o hanımefendi izlemiş. Hanımefendinin, benimle konuşan hanımefendinin bana söylediği şey şu: bir evim var diyor. Ben şimdi orada onu gördüm diyor. Benim bu evimin de birileri gelip Tapunun delindiği bir anlayışın, bir korkunun yaşandığı bir Türkiye ya. Ya evimi elimden alırlar mı diye sordu bana. Şimdi böyle bir sistemde Türkiye'yi yönetenler hukukuyla, idaresiyle mutlaka ve mutlaka bu korkuların, bu endişelerin hem müsebbiplerini kenara koymak zorundalar, hem de bu düşüncelerin, bu endişelerin ortadan kalkması için somut, hukuki, adaletli adımlar atmak zorundadırlar. Bunu yapmadıkları için vatandaş seçim istiyor. Bize diyorlar ki bunu seslendirin. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.